Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. O bürhanın şahs-ı manevisine bak. Sath-ı arz bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber. O bürhanı bahir olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halka-i zikrin serzakiri, bütün enbiya hayatlar kökleri, bütün evliya taravettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki her biri davasını mucizatlarına istinad eden bütün enbiya ve kerametlerine itimat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Evet, buyurun.
O şeyi bitir istersen.
Evet. Zira o Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam La ilahe illallah der, dava eder. Bütün sağ ve sol, yani mazi ve müstakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler aynı kelimeyi tekrar ederek, icma ederek manen sadakte ve bil hakkı natakte derler. Hangi vehmin haddi var ki böyle hesapsız imzalarla teyit edilen bir müddeaya parmak karıştırsın? Buyurun.
Buyurun Bülent Hocam.
Sat-ı arz bir mescid olmuş. Bakın diğer din mensupları ibadetlerini kiliselerinde ve havralarında yaparlar. Mabetlerinde. Fakat Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bütün yeryüzü bir mescit kılınmış. Onun dini için. Temiz, pak olan her yerde Müslümanlar ibadetlerini yapabiliyorlar. Sonra Mekke bir mihrap olmuş. Mihrap malum imamın durup cemaate namaz kıldırdığı yerdir. Dolayısıyla Mekke dinimiz için mihrap vazifesi olup kıblemiz olmuş. O kıblede Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bütün arkasında duran, kendisine tabi olan herkese, bütün cemaate orada namaz kıldırıyor. Medine'de bir minberi olmuş. Malum minber de Hoca Efendi'nin vaaz-ı nasihat ettiği, hutbe okuduğu, tebliğ yaptığı bir makam. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de dinini Medine'de geniş bir şekilde tebliğ etmiş, duyurmuş. Şimdi bu tabi tabirler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin az önce ifade ettiği şahsiyet maneviyesini anlamaya yönelik. Yani nasıl bir şahsiyet bu? Hayata ne getirmiş?
Ne gibi icraatlar yapmış, ne gibi esaslar, ne gibi arkasında bir şey bırakmış, ümmet veya cemaat bırakmış, eser bırakmış. İşte onun dini bütün yeryüzünü bir mescit yapıp o Mekke ve Medine'yi bizler için bir kıble ve bir hutbe makamı yapmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de kendisine tabi olan bütün ehli imana, ona tasdik eden, ona biat eden bütün ehli imana imam olmuş. Arkasında muazzam bir cemaat ki şu an sadece yaşayanları 2 milyara yaklaşmış. Sonra bütün insanlara hatip olup enbiyaya reis, evliyaya seyit olmuş. Yani kendi zamanının da ötesinde kendisine gelinceye kadar Adem Aleyhisselam'dan kendisine gelinceye kadar ki bütün peygamberlerin reisi hükmünde olmuş. Şimdi şahsiyeti maneviyi daha böyle geniş bir açıdan bakıyoruz. Öyle merkezde durmuş ki Hatemül Enbiya olmakla o peygamberlik zincirinin son halkasını, en mükemmel halkasını oluşturmakla hepsinin reisi hükmünde olmuş. Ve kendinden sonra dininden terbiye almak ve onun yolundan gitmek, sünnet-i seniyesine bağlı olmak suretiyle bütün evliyanın nefislerini tezkiye etmiş, vasılallah olmuş o evliyanın da bir seyyidi, efendisi hükmünde olmuş. Böyle bir şahsiyeti maneviyesi var. Sonra tabii bu enbiyadan ve evliyadan mürekkep olan o halkayı zikrin serzakiri hükmünde. Yani bir halka oluşturulmuş olsa onun halkanın serzakiri, yani serzakir hangi zikri başlatıyorsa herkes ona uyduğu gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de La ilahe illallah zikrini talim ettiği gibi o halkayı zikirde bulunan herkes aynı davada ittifak etmişler. Biraz daha o enbiya ve evliyayı açıyor burada. Yani bunlar enbiya dediğimiz zaman aleme bir şecere-i nuraniye, nurani bir ağaç olarak bakarsak bütün peygamberler o ağacın kökleri olduğu gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o ağaç ve o ağaç nihayetinde meyveler vermiş. O meyveler de bütün evliya ve arifler, yani muhakkik ve müdakkik olan zatlar ki onların sayıları milyarları buluyor.
Yani dolayısıyla öyle bir merkezde işte bugün doğum günü miladi olarak 571 diyelim. Çünkü hicri olarak daha takvim yok o zaman. O tarihte dünyaya gelişiyle ve işte nübüvvetiyle beraber sağ tarafında olan, yani mazide geçmişte olan ne kadar peygamber varsa, sol tarafı olan istikbalde ne kadar evliya ve bahsettiğimiz alim şahsiyetler varsa onlarla hep beraber birlikte bir davada bulunmuşlar ki La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Bu kainatın yegane yaratıcısı ve sahibi Cenab-ı Hak olduğu noktasında Adem Aleyhisselam'la inşallah bu kıyamete kadar devam edecektir. İnsanlığın varlığıyla son nokta arasında bir nurani ip oluşturulmuş. İşte bu onun şahsiyeti maneviyesini gösteriyor ki dolayısıyla bu öyle bir dava ki hangi vehmin haddi var ki buna parmak karıştırabilsin? Yani ortaya koyduğu Allah'ın varlığı ve birliği davasında bu kadar insanlığın en mübarekleri, en müstakimi, en iyileri, hep parmakla gösterilenleri, yaşantıları, ahlakları mükemmel olan bu insanların zaman ve mekanları farklı olduğu halde ittifakla söylemiş oldukları Allah vardır ve birdir hükmüne hangi batıl düşünce, felsefi akım bir vehim verebilir veya bu noktada aldatabilir? Bu olması mümkün değildir. Dolayısıyla kendinden önceki peygamberlerin ve kendinden sonra yaşamış olan insanların tasdik ettikleri, beraber ittifak ettikleri bir davada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hayatını ortaya koymuş. Yani onun bu davası yüzünden davasından vazgeçmesi için bir sürü tekliflere, dünyevi cihette tekliflere muhatap olduğu gibi geçmediği takdirde hayatını sonlandırmak noktasında bir sürü eziyet ve sıkıntılara katlanmış. Ama asla o davasından bir elime güneşi, bir elime ayı verseniz ben bu davamdan vazgeçmeyeceğim dediği şey de Allah vardır ve birdir ve insanlara hak ve hakikati tebliğ etmek davasıdır. Yani burada şahsiyeti manevi olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin oluşturmuş olduğu o davanın ne kadar büyük olduğunu, bu davada yalnız olmadığını, Cenab-ı Hak tarafından tasdik edildiğini, kendi arkasında reis olmakla beraber bütün enbiya, evliya ve alimlerin ve salih insanların bulunmasını ki bu öyle muazzam bir cemaat tabi oluşturmuş oluyor. Bu dava haktır ve gerçektir dedirtmiş oluyor. Evet, buyurun abi.
Buyurun Zakir abi.
Evet. <clears throat> Demek Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam, eğer biz bu dünyayı bir mescit kabul edersek, bütün ehli imana imamlık yapan ve onlara hocalık yapan, onlara ders ve nasihat eden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dır. Mekke'yi bir mihrap, Medine'yi bir minber haline getirerek ya insanlara yani o kulluğu, Allah'a olan kulluğu yaptırmış. Eğer bir zikirhane olarak kabul edersek bu dünyayı, yani bütün enbiya ve evliya ve bütün ehli iman o zikirhanenin yani cemaati meclisi olarak onlara zikri yaptıran serzakir, onlara dersi veren Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam olmuştur. Eğer nübüvveti bir ağaca benzetmiş olursak, o nübüvvetin gövdesi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam oluşturuyor. O nübüvvet ağacının köklerini diğer peygamberler oluşturuyor. O nübüvvet ağacının meyveleri ise evliyalar, alimler oluşturuyor, ümmeti Muhammed'i oluşturuyor. Ve bu Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da bunları, yani bunları sağ ve solda bulunan bütün peygamberlerin ve bütün evliyayı yani şahit tutarak ne diyor? La ilahe illallah diyor. Cenab-ı Hak'tan başka ilah yoktur diyor. Dava ediyor. Ve bütün o sağ ve solda saf tutan enbiya ve evliya, enbiya ve evliya ve ulema, enbiya mucizeleriyle davalarını ispat ederek, evliya keşif ve kerametleriyle davalarını ispat ederek, ulema ki delil ve burhanlarla Risale-i Nur gibi delil ve burhanlarla davalarını ispat ederek, o sağ ve solda saf tutan o nurani cemaat, yani enbiya ve evliya hepsi birlikte sedakte ve bil hakkı netakte, ya Muhammed sen doğru söyledin ve hakkı söyledin diyerek onu tesdik ediyorlar. 124 bin peygamber, 124 milyon evliya, hadsiz hesapsız ehli ilim, delilleriyle, burhanlarıyla davalarını ispat eden bu cemaati uzma, Peygamberimizin davasını tesdik ediyor. Elbette böyle bu kadar kişilerin, bu kadar ehli tahkikin tesdik ettikleri bir davaya hangi vehmin, hangi şek ve şüphenin haddi var ki parmak karıştırsın? Elbette karıştıramaz.
Şimdi hani bir tesbihat var ya <clears throat> diyoruz Subhaneke ma arafnake hakka marifetike ya maruf. Ey her şeyle çok aşikar olan, bilinen maruf, ama biz seni marifetinin hakkıyla tanıyamadık, tanıyamıyoruz. Yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikati nasıl bir hakikat? Cenab-ı Hak şu kainatı onun yüzü suyu hürmetine yarattı. Bazen Medine'ye gittiğimiz zaman orada da böyle bir tefekkür ediyorum. Bakıyorum şöyle. Yani biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ne kadar tanıdık, ne kadar anladık. Allah onu bize üsvetül hasene yaptı. Ama ne kadar anlıyoruz biz bunu? Bakın şimdi bütün ehli imanın imamı, herkesin imamı bu kadar aramızda çok değişik mesleklerden, meşreplerden, kabiliyetlerden insanlar var. Bütün cinnilerin ve insanların peygamberi. Bakıyoruz bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, kendisi gibi bütün peygamberlerin de reisi yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Nasıl bir şahsiyet? Bütün evliyaya seyit, milyonlarca Allah dostu insan yetişmiş. Hepsinin o silsilesinin ucunda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam var. Hepsinin serzakiri, o heyetin teşkil ettiği yapının içinde düşünün, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca giderken Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gittiğinde, teşrif buyurduklarında orada 124 bin peygambere namaz kıldırdığında imamlık yaptı. O semavat kapıları birer birer açıldığında o meleklerin müjdeleyerek ey kutlu nebi, ey soylu peygamber hoş geldin diyerek almaları. Şimdi bir taraftan bakıyorsunuz Adem Aleyhisselam daha Allah kendisine yeni ruh vermiş. Kendine geldiğinde Efendimizin ismini Allah'ın ismiyle yan yana arşta yazılmış görüyor. Ve daha sonra tövbe ederken Ya Rabbi diyor, kendi neslinden gelecek torunu mesabesinde, evladından. Ama hangisi daha önce dediğinizde Allah kainatı kendin diyor ki senin kendi nurundan yarattım, kainatı ise senin nurundan yarattım. Ve Cenab-ı Hak bizi böyle bir peygambere ümmet etmiş. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak ona ümmet olmanın şerefini, kadrini, kıymetini bilmeyi bizlere nasip etsin.
Demin Zakir abinin dediği gibi bu planlamayı biz yapmadık. Biz de fi tarihindeki bir ümmetin bir mensubu olabilirdik. Ama Allah bizi eşref-i mahlukat olmuş. Sadece insanların değil, bütün mahlukatın en şereflisi olmuş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bizi ümmet eylemiş. Hoşnudiyetine bizleri mazhar eylesin. Şu dünyayı teşrif ettiği bu mübarek gecenin hürmetine, bereketine, onun veladetini, o veladetin kıymetini ve ehemmiyetini idrak etmeyi bize, neslimize, çoluk çocuğumuza idrak etmeyi Rabbim nasip etsin inşallah. Evet.